Off my car.
Rumba, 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 rumba.
Hepinize merhaba, ben bugün sizlerle havuz oyunları oynayacağız. Yanımda çılgın Discord var ve yanımda rakip olarak çılgın Efe var. Tüm Discord burada, yani tüm Discord dediğim gibi burada da mouse arayacağım ve burada yarışmacılar var işte. Burada da yeni yarışmacılar var. Ben oyunu onlara anlattım işte, rastgele seçtik falan filan. Ve eğer şunu da hatırlatayım, kazanır kaybederseniz buraya atlıyorsunuz, kazanırsanız da şuraya, neyse. Yani yarışı başlatıyorum. Sercan uzaklara bakıyor.
Hazırım. Adamla rüşvet verecektim de takmadı.
Arda bana bak.
Arda.
<laughs> Arda bana bak.
Arda bunu yap.
Arda sağa bak.
Arda.
Arda sola bak.
Oğlum belki sağını solunu bilmiyor. Niye dalga geçiyorsunuz?
Arda arkana bak.
Baktı.
Sercan arkana bak.
Tamam, 3 2 1. Evet, Arda ile eşit atladılar. Sercan bir blok önde. Sercan bir, evet, Arda arkadan bastırdı. Sercan yarım blok önde. Eşitler. Evet, Sercan geride kaldı.
Arda.
Nasıl lan? Arda hile
<laughs>
<laughs>
yapıyor. Hileci köpek. Hop.
Bir de ben yazıyor.
Arda bak böyle biz böyle 4 2 kere öğrettik yani, bunları gösterdik.
Evet ben doğru yapıyorum şu an.
Tamam hadi uzatma bak, kazan.
Beyler bir daha söylüyoruz. Bir turu bitirdikten sonra isminizi yazdıktan sonra bir daha sudan geri dönüp bir daha yapıyorsunuz.
Bak kazananlar buraya, tamam mı? Kazananlar buraya, sakin ol. Şimdi bak ne ben tamam işte konuşma şimdi.
Oley.
Bak şimdi burada Eros koş bakayım Eros. Eros alıyorsun lan. Eros girdi.
Berkay gel kanka, Berkay.
Senden de Berkay.
Girin içeri. Gir içeri, gir gir. Allah Allah.
3. Dur ben sana rüşvet vereceğim.
Hayır.
Alıyorsun tam böyle. Pardon kaybediyorsun. 3 2 1. Eros koş, Eros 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 helal Eros. Dur clear Berkay. Sana nakşi.
Berkay zümrütle koşuyor beyler.
Bug oldu, bug oldu, bug oldu.
Evet Eros bir yarım blok önde. Eros çıktı. Eros bastı önceden. Eros koşuyor. Eros yarım blok önde Eros. Eros.
Allah
Ne bağırıyorsun ama? Evet. Eros önde hala. Derken Eros aha baş başa.
Değil.
<laughs>
<laughs>
2 saattir ne anlatıyorsa.
Yeah. Discord iptal beyler. Discord iptal.
Discord.
Discord. <laughs> Discord iyi değil beyler bugün.
Eros yukarı çık.
Çocuk yarışmayı bitiriyor, düğmeye basıyor, para
Beyler bu
Gel merdivenden düşüreceğim.
giriyor.
arada biz onlara iki kere öğrettik. Bak gidiyorsunuz, geliyorsun, bir daha gidiyorsunuz yani. Bunu kaç kere öğrettik.
Aynen.
Berkay yukarı, Berkay sesim geliyorsa yukarı çık.
Geliyor.
Yukarı çık. Nasıl?
Nasıl?
Uçarak.
<laughs> Beni takip et, beni takip et. Gel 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 gel.
Gel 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 sağ yap.
Buradan çık.
Tamam.
Beyler bugün Discord gününde değil. Hayırsız Efe de yok bugün. Yani.
ASF Discord'un birincisi ben. Şimdi Mr. Twingle, Twingle sadece anasını satayım, Twingle dedik sadece. Lan Batu bana, Batu bana sana kanka.
Batu'yu mu?
Sercan oğlum yukarı çık, sen ne yapıyorsun?
Dur yanlışlıkla düştüm denize.
Deniz, oha evet Deniz.
Neyse.
Gamze gel Gamze. Gel canım aşkım gel. İçeri gir. Aşkım gel buradan gideceksin aşkım. Gir buradan buradan. Heh.
3 2 1. Mr. Twingle önde. Mr. Twingle 20 blok. Mr. Twingle.
Of.
O. <laughs> Eşitler, eşitler, eşitler.
Beyler. Aha. Aynen.
Twingle, Twingle eşitler. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Evet, Mr. Twingle 2 blok geride alacak mı yarışmayı? Artı 500 like. Mr. Twingle koşuyor, Twingle koşuyor. Twingle çıktı. Twingle solver.
Lan var ya tiryaki gibi bir çaysın adamımsın benim hadi.
Gamze, dur dur Gamze dur sana şey yukarı Twingle yukarı yukarı.
Evet Gamze Gamze gel Gamze, Gamze gel buraya gel.
Vah be. Evet yukarı çık.
Gel.
Gamze kız mısın?
Değil kanka, fake maalesef fake. Fake olmasa yaşatmaz. Kanka evet. Ben buradan hemen maalesef Batu geç şuradan.
Cyrex, Tuğra gel Tuğra. Tuğra. Gel Tuğra. Adamsın. Ya sen dur ateş adam.
Aha Tuğra. Tuğra konuş bir kanka.
Abi ben yüzmeden korkuyorum.
Bu Tuğra her Tuğra videosuna çıkan Tuğra, biz dedik neden biz çıkarmayalım. Aa 3 2 1 Batu Batu alıyor. Batu oha oha hile açmış gibi koşuyor hadi da.
Cyrex benim canım.
9 yaşında ve milli sporcumuz 9 yaşında yeni sporcu oldu. Lak girdi az önce. Evet Batu sporcuyu geçti. Batu 4. yıldan 4 yıldan beri spor yapıyor. Yüzme sporunda. Batu önde. Cyrex hala arkada. 9 yaşında bu kadar mesafe bence iyi bir şey. Evet Cyrex.
Batu'nun kafasına tüküreceğim.
Oğlum havuzu kirletiyorsun salak.
Klorlu değil zaten. Yapmayın beyler şöyle şeyler.
Evet Batu kazandı. Batu gel buraya. Batu Batu Batu. Batu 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 gel buraya.
Abi ben yüzme
Cyrex.
Bak Batu.
bilmiyorum.
Şimdi kim gelsin?
Sen üste çıkacaksın Cyrex, üste.
Hakan gel Hakan. Hakan.
Üste lan üste.
Git dışarı.
La üste kaybettin. Şu üste çıkacaksın, kaybettin. Kaybettin. Üste çıkacaksın. La ağlama la, hızlı geç hadi, uzatma. Ban ay küçük say.
Cyrex.
Alo la hızlı çık la, video uzayacak. Daha video şimdiden 5 dakika oldu.
Aynen hadi. Kan.
Hemen hızlı bir şekilde alakası koş, alakası alakası alakası.
Alakası iptal. Beyler bugün Discord iyi değil.
Alakası yok. <laughs> Bugün Discord iyi günleri. Ben cidden Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord 130 kişi, efsane bir Discord. Hepinizi davet ediyorum ve açıklamada IP'si var. Neyse. Evet, alakasız önde. Alakasız 10 blok, 20, 30 blok oldu alakasız. Alakasız 40 blok yapıyor. Bu arada buradan burası 20, 24 blok var, haberiniz olsun. Neyse.
Hakan. Ciğer sökmen lazım Hakan.
Alakasız yarım blok önde derken 2 blok oldu. Sercan yukarı çık, ne yapıyorsun? Beyefendi, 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 beyefendi.
Hakan. Ciğer sök.
Evet alakasız ön ya, baş paşalar, alakasız önde, alakasız, alakasız, ne yapıyor, ne yapıyor bu çocuk?
Eşit değiller.
Hakan.
Bir yarım blok geride. Alakası yarım blok geride. Belki hile açabilir. Nine.
Hakan yavaş adamsın. Hakan gel buraya.
Ciğerimi söktün.
Tamam cıvıtmayın tamam.
Gel.
Ve bu arada kaybeden takım anıracak yani sesli.
Anam.
Alakası aşatma. Aynen.
Hayır.
Anıracak mı?
Evet.
Takımın lideri anıracak. Takımın lideri.
Tamam lan hadi takımın lideri anır. Aa iyi diyor.
Tamam lan.
Hakan üste çıkacaksın. Ciğerim ne yapıyorsun?
Hakan gel buraya ya. Ciğer sök gel. Gamze'nin ciğerini sök.
Den ben gel den. Adı den.
Hakan gel buraya.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun?
Yanlış takım.
İçeri gir. Ben bizden herkes ya içeri gir içeri.
Gel gel.
Oğlum bizden herkes baksana.
Dencet benim.
Skinsiz.
AFK var AFK.
İçeri gir. Videodayım. Den içeri gir.
Ben preyle girmedim.
Aga dur mikrofona yaklaşmayın. Efe seç birini kanka. Hadi.
Hades gel.
Dencet benim bu arada, bol şans dile.
Hades gel. Ateş at ona. Aha beyler ateş sönecek şimdi.
3. Neyse. 3 2 1. Den öne. Den. Den. Çılgın den. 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 Den Can. Can. Den Cet. Den Cet ye. Hades mi Den Cet ye? Hades önde. Hades. Hades önde. Hades. Evet. Hades bir blok önde atladı. Önde atladı. Hades. Oh my god. Tiryaki. Hades. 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 Hades bir buçuk blok önde.
Hades ciğer söküyor beyler.
Evet. Denti bastırdı. Oh my god. Oh Denti.
Hades! Hades!
Denti.
Hades!
Hades. Oh my god.
Ne yapıyorsun lan ben?
Oh. <laughs> Denti.
Gönderin işte.
Şampiyon Denti. Hemen şuradan çekiyoruz. Hemen
Hades ne yapıyorsun?
Gönderin işte.
Heyo kazandım o.
Denti yukarı.
Oğlum Skype'den bir aradı ya.
<laughs> Denti yukarı. O Skype'de arayan kişinin ellerini öpeyim. Neyse. Kanka Hades kaybettin şu üstte.
Hades ay yanlış yere geldim. Dur hayır buraya buraya hayır hayır.
Oğlum bizler hepsi skinsiz lan, hepsi hacker. Johnny Money koş Johnny Money.
Gel buraya.
Yukarı çık Sercan.
Ne?
AFK AFK.
Vahap Bey, Vahap Bey gel.
Aynen koş lan koş. Cirimini koş Cirimini.
Ya ben koşayım ya.
Ya Josmos.
Sen kesin alır.
Aa,
Josmos geri.
Ciğerim değil, Christian.
kanki siz bir kişi fazlasınız.
AFK AFK.
Tamam AFK mı dur. Oba.
Siz bir kişi fazlasınız.
Nasıl fazlayız oğlum?
Aynen.
Kanka.
Josue bizdeydi oğlum.
Zaten şu AFK Jos hemen. Banladım Jos'u AFK'da evet.
Eren şu şerif çok oldu ya.
3 2 1 Chris ön. Chris, Vahap Bey, Vahap Bey, skinli Vahap Bey. Evet Vahap Bey, Vahap Bey. Evet ikisi de suya düşerken yavaşladı. Suya atlayamadılar. Chris ikisi baş başa gidiyor, baş başa. Vahap önce çıktı. Vahap el güçlerini kullanarak kaslı. Ya sadece ikide bir atlama aşağı.
Vahap Bey YT adamdır.
Vahap Bey önde, Vahap Bey önde, Vahap önde. Vahap ön çılgın bir şekilde fark açıyor derken Kristen ama ikisi de gerizekalı.
Ne yapıyorsun? Ya.
Kristen atladı. Vahap atlayamadı. Kristen atlamayı başardı. Kristen bitiriyor. Kristen bitirdi. Crispin.
GG!
Chris tam kudurma.
Vahap gel buraya.
Ya oğlum şuradan biri illa atlamak zorunda mı?
GG.
Siz burada ne yapıyorsunuz? İçeri geç.
Eren abi.
<laughs> Efendim.
Bir sonra bir şey yapalım mı bir?
Yaparız. It is night koş.
Real Dark gel.
It is night koş.
Sercan cidden atlamayın aga, yeter.
Beyler kaybettik, şu takıma bak bir de şuna bak.
Beyler It is Night ve Dark Real başlatıyorum. 3, 2, 1. Dark Real ve It is Night kapışıyor, fight. Dark Night Nail, aha, oo, oo, çılgın hacker, oo, çılgın dagger.
Anam Dark. Oha oha. Yanlışlıkla F3'e mi çektim?
Olabilir. Cape çok güzelmiş. Evet, It is Night önde. It is Night 5 blok oldu. It is Night lan Real Dark aradaki farkı kapatıyor. 2 blok Real Dark. Real Dark 2 blok. Oh my god, 2 blok Real Dark 2 blok. It is Night.
Seslerim var hala size.
Aa, Night, Night ne yapıyorsun Night? Night.
Easy.
Dur dur Night, pes etme. Belki o merdivende bug'a falan gider.
Night, oha. Knight'a bakla taktik buldu beyler. Easy peasy aynen. Gel buraya canım.
Night bir şey olmaz. Çık yukarı. Çık yukarı. Çık.
Gel buraya. Eren. Eren'le video sonunda kapışıyoruz, ağlayacak.
Aynen, en sonunda biz de kapışıyoruz bir de.
Hadi.
Ha atla.
Hadi.
Alakası atlayın şuraya, ben atacağım. Ha, alaka aşağı atla. Tamam.
Hadi Eren seç adam. Gamze gel Gamze.
Sercan koş bakayım, Sercan koş.
Gel Gamze. Aa Sercan baba. Gel.
Biraz selam söyleyebilir miyim?
Dur, video sonunda herkes selam söyleyecek, dur. 3 2 Şş, o benim kardeşim.
Gamze yerim seni.
3 2 1 Sercan ve Triyaki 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 RS RS Triyaki.
Tiryakinin çayıydı.
Bu bizim ailemizden veya bu da bizim ailemizden, haberiniz olsun yani, ona da hemen sövmeyin, bir şey yapmayın, o da bizim ailemizden çılgın üyeleri.
RSSK.
Neyse ben altımını derim, gel RS derim, o gelir, gel geldi RS, ben derim.
Yalan.
<laughs> Evet, Sercan önde, Sercan önde.
RSS. RSSK.
Ya küfür yok beyler.
Hamza seni yerim.
Sercan önde, evet. Sercan 2 blok attı. Sercan evet, Sercan yarım blok. Sercan 1 blok, 1,5 blok oldu. Sercan farkın koydu bir tarafına ve Sercan kazanıyor. Sercan üstte.
Gamze gel buraya.
Huhu!
Gamze yanlış yer Gamze. Gamze Gamze iyi misin Gamze?
Sercan üstte.
Gel buraya.
Eros koş Eros.
Gamze.
Eros atla Eros.
Oyun sonu konuşalım Gamze.
Eren.
Ha.
Beni bir çek.
Hakan gel.
Beni bir çek.
Hakan.
Kırışın. Beni bir çek.
Oğlum dur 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 dur.
Eren ben nereye geçiyorum?
Sen kazandın, yine şuraya geç.
Ben burada kalayım ya. Ben burada kalayım mı?
Kalmıyor. Sen kazandın.
Beyler.
Eren kanka biraz easy oluyor sanki.
Real Dark. 3 2 1. Lan bastım.
Eros hadi Eros.
Eros 1,5 blok önde. Eros
Eros.
1,5 blok önde.
Kankalığımız onu.
Evet. Eros çok hızlı bir düğme şekilde Eros çok hızlı bir şekilde düğmeye bastı ve Eros 1,5 blok önde. Eros çılgın Eros. Oh my god, Eros bastırıyor. Eros ve 2 blok derken o aradaki fark kapatıyor. Yarım blok oldu. Neredeyse eşitler.
Hadi.
Yarım blok, yarım blok.
Hakan hadi. Diğer sök Hakan.
Yarım blok. Eros ve kazandı. Eros yukarı davetlisin.
Hakan gel. Real Dark kaldı da.
Ident, koş Ident. Ident.
Beyler.
Dentay, Ident.
Beyler bir bakarsınız ben bütün takımı yenerim yani.
Ident.
Hiç belli olmaz.
Ne yaparsın?
Yani ben proyumdur. Belki bunların hepsini yenerim.
Ha. Kanka en son biz kapışıyoruz değil mi?
Oley be.
Ya işte belki bunları da yenerim. Sen anırırsın.
Tamam, 3 2 1. FK 3 2 1.
Idence, Real Dark Real ikisi de İngiliz isim. O yüzden şuna soldakine Ahmet, sağdakine Mahmut diyeceğim. Ahmet önde, Ahmet önde, Ahmet önde, Mahmut arkada. Mahmut, Ahmet öne geçti. Ahmet her zaman öndekini konuyor. Mahmut yine arkada. Çılgın Mahmut bu, Ahmet bu. Ahmet önde gidiyor. Mahmut bir blok arkasında. Ahmet, <laughs> Ahmet, Ahmet, oh my god. Ah, Mehmet, aha bu Dark yine.
Dark. Galiba uzaydan bağlanıyor beyler.
Dark yine bana girdi.
Adam uzaydan bağlanıyor.
Aydent yine kazanacak mı? Aydent, oh my god.
Kaybeden takım anırıyordu.
Şimdi Eren'le biz kapışacağız beyler.
Bekle bekle.
Belki hepinizi yenerim, ne biliyorsunuz?
Kanka speed mi açmayacağını yemin etsene.
GM0. Tamam, yemin ederim kanka.
Geleyim mi? Geleyim mi tıklamaya? Geleyim mi?
Tamam kanka.
Gel Sercan.
Aynen tıkla. Kanka Game 0'a geç.
Yine öyle.
Ben yarışmadım.
Kanka.
Ben yarışmadım.
Oğlum susun lan.
Ben yarışmadım.
Lan ne yarışıyorsun, bir sus.
Ben yarışmadım ki.
Oğlum tamam sus.
Dal geç yerine.
Oğlum başlatma dur da. Ben Real Dark'a
Geri gel geri.
Eren Efe'ye clear çek.
bakıyordum.
Oğlum şu Real Dark. Heh, bitti.
Eren Efe'ye clear çek.
Ya kanka hayır ya, bir şeyim yok, yemin ederim.
Aynen korkuyorum ben.
Eren şurada adam var lan.
Ya çeksin oğlum yine de.
Tamam oğlum çek.
Şurada adam var. Efe şurada adam var.
Ya Dark. Tamam beyler.
Kanka clear not found diyor.
Sercan'a biz.
He. Hazır, dur bir dakika bekle, hazır değilim beyefendi.
Arkaya bak. Arkaya bak. Eren arkaya bak. 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Ya çok mu ez oldu ben anlamıyorum.
Evet. İlk önce o atladı ama.
Ben çok mu ez oldu yani?
Evet, Eren önde.
Eren koyuyor. Yo Efe
Eren önde şu an.
Koyuyor.
koyuyor.
Aynen koyuyor.
Eren yaklaşıyor. Eren yaklaşıyor. Eren önde.
Ben bitirdim. Beyler easy. Bütün takımı alacağım şimdi, birinci olacağım.
Eren önde ve GG.
Eren çakıyor.
Eren aldı. Eren hayatının farkını attı Efe'ye.
Aynen aynen.
Anırıyor muyduk neydik? GG goodbye.
GG.
Oynamıyorum beyler.
<laughs>
Beyler bu videonun bir videonun daha burada sonuna geldik.
GG. Efe takım
Videoya like yorum atmayı unutmayın.
Ya böyle bir ezik ya ağla ağla.
Takım başkanını mı anırıyordu neydi herhalde beyler?
Takım başkanı mı andırıyordu neydi ben anlayamadım pek.
Ne?
Aynen bir anlıyordu sanki.
Sercan alır Sercan sen takım başkanısın.
Aynen.
Efe gel gir susun Efe. Hadi Anır kalki hadi.
Bence hile var.
Anır Efe lütfen.
Efe Anır, Efe Anır.
Ay!
<laughs>
Ay!
Neyse beyler tamam.
Ay!
Beyler bunun gibi gördüğünüz gibi serverımızda daha bir sürü map, yani daha bir sürü gördüğünüz gibi mapler falan filan var. Şurada o ses var.
Ben Eren gel kısaca bir tanıtalım.
Şurada parkur falan filan var. Ya kanka video 15 dakika oldu bak.
Selam söyleyin.
Hep bu videoyu şimdi kapatacağım.
Oha.
Şurada KZ falan var. O yüzden yani bu videoya 500 like gelirse KZ'den yani farklı farklı mapler devam edeceğiz yani.
Evet like.
O yüzden şu anda videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bir dakika. Bir dakika.
Herkese selamlar.
Bay bay. Tamam durun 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 durun. Şimdi teker teker herkes selam söylesin. Hadi bekliyorum.
Buradan Suriyeli Efe kanalına abone olun lütfen.
Buradan kendime selam söylüyorum. Kendime selam söylüyorum. Buradan Berat Pala'ya selamlar.
Beyler bir de bu skin güzel mi yorumlarda belirtir misiniz? Şu Onur'un kendi yaptığı.
Buradan kendime çok çok selam söylüyorum.
Emre Acar'a selam Emre.
Buradan kendime çok selam söylüyorum.
Eren kapat Eren.
<laughs>
Bunlar çıkıyor Eren.
Buradan
Sercan RS abi ananı sik.
Kapat.
Emre Acar'a selam.
Kapat videoyu, kapat.
Dur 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 bir dakika.
Buradan kendime çok selam.
Tuğra biz neyiz? Biz neyiz?
Yavşak.
Ya Tuğra orospusu ne? Bir bay doktora gidiyor, bir bay doktor diyor, bir başka bir.
Eros Rese'ye selam.
<laughs> Neyse hepinizi seviyorum.
Eren Twitch'e selam.
Hoşçakalın. Bay bay.
Selam.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Ne anırdı? Ne anırdı anasını satayım. Anırması 16. dakikaya getirdi. Oğlum bir anırdı 16. dakika.